Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli arkadaşlar, Şeyh Hamid Adem, tövbe eden kutup, şu anki değerli hoca. Bu hocanın serisinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. En son bölümünde kendisi nazardan bahsediyor ve nazarın hak olduğunu ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam innel ayne hakkun, nazar haktır ve nazar deveyi tencereye, insanı da mezara gönderir. Ve nazar yani gerçekten ümmetin birçoğu nazardan ölmüştür gibi bir sürü eserlerimiz var bizim. Ve nazarın öncelikle belirtileri nelerdir? Nazarın belirtileri, yani herkes bir şeyler söylüyor, ihtilaflı bir şey ama en genel herkesin ortak fikir olduğu şeyler aynı, yani fiziki hastalık gibi böyle kafa arkasında ağrı, halsizlik, ne bileyim doktorlara gidiyorsun, testler yapıyorsun, ilaçlar alıyorsun ama geçmiyor. Fiziki hastalıklarda yaşanan ağrılar, sızılar vesaire. Fakat ilaçla tedavi olmuyorsun. Bu durumda nazar var. Bu yüzden buradan da hemen parantez açalım. Yok parmağını şuraya koy da şu suyun içine 3 kere şunu üfür de, şunu tükür de, şu ayeti oku da sonra suyu tat, bilmem su tatlanmış, ekşimiş, bilmem ne olmuş. Böyle şeyler hurafedir. İşte çakmağı yak, bu tarafa kayarsa şöyle olur, bu tarafa giderse, bunlar cinciliktir. Hiçbir alakası yoktur. Peki nazar olduğunda ne yapmak lazım? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Sizlerden bir kimseden eğer abdest alması istendiğinde nazar için bundan imtina etmesin. Neden? Çünkü Sehel İbni Huneyf beyaz bir adamdı. Ebi Umame hadisinde geçiyor, sahih hadis. Bir yerde yıkanıyordu. Amir diye bir başka bir sahabi onu gördü ve dedi ki bugüne kadar hiç böyle bu kadar beyaz adam görmemiştim. Derisi böyle bembeyaz vesaire. Bunu dedikten sonra bu adam, yani bu adama nazarı değdi ve bu adam böyle tabiri caizse yatağa yapıştı. Hali kalmadı. Gidip peygambere söylediklerinde Peygamber Efendimiz sordu kendisine, şüphelendiğin bir kimse var mı? O da sadece gözüyle Amir'e baktı. Yani bu böyle bir şey söyledi, beni gördü diye. Peygamber Efendimiz Amir'e çok kızdı. Dedi neden sizden biriniz kardeşini öldürmek ister ki? Bakın, öldürmek ister ki. Neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Bunu kardeşini gördüğünde halla barrakta, yani barakallah deseydin ya, barakallah. Bu yüzden maşallah değil, barakallah denir. Yani bir şeye mesela birinin nimetini görünce, güzel bir arabasını vesaire, maşallah değil, barakallah diyorsun. Yani Allah bunu bereketli kılsın senin için. Böyle dua ediyorsun.
Hella barrakte, yani barakallah deseydin ya. Ondan sonra emrediyor Amir abdest alsın. Abdest alma şekli nazar için nasıldır? Diyor ki yüzünü yıkadı ve ellerini yıkadı. Ne diyorlar? Joint, mafsal, eklemini yıkadı, eklemlerini yıkadı. Ondan sonra mirfak, dirsek eklemini yıkadı. Ondan sonra dizlerini yıkadı. Tabi yıkama şekli nedir? Bir tas su getiriyorlar. O tas suyun içine elini bastırıp yüzünü yıkıyor. Elini bastırıp ellerini yıkıyor. Ve sonra elini böyle suyun içine, yani tabiri caizse suyu suyun içine bırakıyor. Elini böyle sıçratarak. Ondan sonra buralarını ıslatıp yine böyle yapıyor. Suyu akıtıyor içine. Ondan sonra dizlerini, elini ıslatıp dizine sürüyor mesela. Ondan sonra yine bu suyun içine atıyor. Öbür dizini bu suyun içine atıyor. Ayaklarını bu suyun içine atıyor. Ve elini ıslatıp dahilel izar, yani ön taraf ve arka tarafını böyle izar dediğimiz bu bele bağlanan dahilel izar, yani bu bölgesini elini sürüyor ve suyun içine bırakıyor. Ondan sonra bu su, yani nazar değmiş olan kimsenin başına, ense, arka tarafına boşaltılıyor. Tamamen boca ediliyor. Ve diyor ki bunu yaptıktan sonra hemen yani o yatağa yapışmış adam kalkıp yürüdü. İnsanlarla beraber işine, gücüne, namazına vesairesine yürüdü. Hiçbir sıkıntısı kalmadı. Bu yüzden bu şekilde de nazar tedavisi, mavi boncuk, bilmem muska, bilmem ne, ki bunlara zaten sanırım bu seriyi takip edenler artık böyle şeylere inanmayacak. Çünkü bunları ifşa ettik yeteri kadar. Bundan bahsediyor ve tövbe hikayesine gelince nasıl tövbe etti Şeyh Hamid? Şeyh Hamid tabiri caizse kendine kurmuş olduğu kraliyetinde oturuyor. Önünde işte vetedler, nukaba, nuceba, yediler, kırklar bilmem ne, bunlar önünde oturuyorlar. Sıra sıra böyle ta ki müride kadar. Bu da koltukta oturuyor böyle padişah gibi. Gelenler gidenler oluyor. Her gelen ayağını, yani ayakkabısını çıkarması lazım ta uzak mesafeden ve emekleyerek Şeyh Hamid'e kadar gelmesi lazım ve yerde oturacak. Şeyh Hamid diyor ki Sudanlı bir sabun taciri, sabun tüccarı vardı. Sudan'la Etiyopya arasında gidip geliyor. Büyük arabalar kullanıyor. Ve bu tüccara demişler ki senin hemşerin salih bir veli var şu falan köyde falan yerde. Ona bir uğra, bir duasını, hayır duasını al ticaretin için. Sudanlı adam geliyor. Sudanlı adam geldiğinde diyor ki ne ayakkabısını çıkarttı. Çok izzetli bir adammış bakın bu adama. Halbuki Sudanlılar geneli yani Allah onları mahfuz etsin, bu fitneyi başlarından defetsin. Onları İslam'la izzetlendirsin, hep izzetlendirdiği gibi.
Bütün ümmeti birleştirsin. Allahümme amin. Sudanlı bu insanlar çok böyle mütevazi, çok böyle yani bu motorları kullanan taksi gibi fakir bir ülke maalesef. Batı yüzünden, yoksa yani zenginlikler üzerine yaşıyorlar ama yer altında olduğu için onlar için kullanılmıyor maalesef. Bu tuk tuk dedikleri bu motorları kullanan adamlar böyle taksicilik gibi bir şey yapıyorlar. Adamla konuşuyoruz, çok basit. Selam veriyorsun, zannediyorsun ki böyle sıradan bir vatandaş. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Bakıyorsun adam bu halinde bile 17 cüz Kur'an ezberliyorum, ezber biliyorum. Şu anda da elinde motor kullanıyor. Hemen şuraya bir Kur'an sıkıştırmış. Çünkü ona böyle bir şey yapıyorlar o motora. Durduğunda 2 dakika açıyor, tık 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 Kur'an'ını okuyor falan. Böyle bir millet. Sudanlı adam geliyor, tüccar geliyor. Diyor ki ne ayakkabısını çıkarttı ne bir şey çıkarttı. Geldi geldi benim yanıma kadar yaklaştı. Bunlar hopladılar yerlerinden. Saldırmaya kalktılar. Ben dedim ki yok yok bırakın. Sen ne kimsin? Falan falan oğluyum. Ben Sudanlıyım. Sen Sudanlıymışsın duydum falan. Evet diyor. Elini uzattı, benle tokalaştı diyor. Ben de tokalaştım kendisiyle. Hiçbir şey sormadan hemen yanıma oturdu. Bu adam benim yanıma oturunca diyor bunlar hop oturup hop kalkıyorlar. Bu çok büyük bir şeydir. Veli Zat Efendi senin yüzüne baksa sen uçuyorsun. Hani vardı ya bir videoda işte şimdi bilmem kim çıkacak da bir saniye bakan 1000 sene ibadetten daha hayırlıdır. Birini çıkarıyorlar, millet başında kuş konmuş gibi bakıyorlar, 1000 sene ibadeti alıyorlarmış gibi. Safsatalar uyduruyorlar ve düşünün böyle bakılan bir adama sen gidip yanına oturuyorsun. Kolunu boynuna atıyorsun. Yani o derece. Sudanlı adam böyle davranmış. Bunlar delirmişler. Demiş ki hiç bırakın, hiç şey yapmayın. Ve ne yapıyorsun, ne ediyorsun? İşte ben de ticaret yapıyorum falan filan. Ne istiyorsun? Sana nasıl hizmet edeyim, nasıl bir yardımda bulunayım diye kendi şeyini yapmış Şeyh Hamid. O da demiş ki yok benim bir sıkıntım yok. Ben sana bir selam vermeye geldim. Sen ne yapıyorsun? Anlatmış. Ben işte istiyorsan işte sana bir muska yazarım, işin uçar. Sana işte yanmaz terlik veririm. Bunları ben ekliyorum ki siz kafanızda bazı görüntüler canlansın. İstersen sana işte ne bileyim bu bilmem neyi 7 defa okuduğunda işte arabaların yükü artar, bilmem kazancın artar, şöyle olur, böyle olur. Böyle şeyler sıralamış. O da demiş ki yok böyle bir şey dinimizde yok ki. O demiş ben şunu yapıyorum, bunu yapıyorum, şunu alıyorum, şunu yani tutuyorum, işte istesem birini öldürüyorum, bilmem ne yapıyorum. Nasıl yapıyorsun bunu? Diyor ki benim meleklerim var. Adam, Sudanlı adam şaşırıyor. Nasıl meleklerim var? Nasıl öyle bir şey olabilir? Diyor ki evet ben bu şu an çağırsan çağırabilir misin? Şeyh Hamid diyor evet çağırabilirim. Diyor ki bu meleklerle nasıl çalışıyorsun? O da diyor ki işte böyle cetvel yapıyorum. İşte bizim aramızda bazı şeyler var. Ben o sırlı esmaları bilmem neleri yazıyorum. Öyle işim oluyor. Melekler benim hizmetime koşuyor.
O da diyor ki diyor Şeyh Hamid sen Sahih Buhari diye bir şey duydun mu? Tabii ben sürekli biz zikirdeyiz, dersteyiz, bunları duyduk. Peki sen Sahih Buhari'de böyle bir cetvel, böyle bir isim, hesap, tılsım falan hiç gördün mü? Diyor ki o an kafama dank etti. Yo, ben böyle bir şey hiç görmedim. Sahih Müslim var mı? Yo ama biliyorum ben yani okumuştum, bende yok. Adam demiş ki ben Sudan'a dönünce sana Sahih Müslim de göndereyim. Araştır kendin bak. Bak Sahih Müslim'de hiç böyle Allah Resulü cetvel, hesap, harf bilmem üst tarafı alt tarafı bilmem ne yapmış mı? Yo, böyle bir şey yok. Demiş ki senin bu bulunduğun durum büyücülüktür. Şeyh Hamid diyor gözüm benim neredeyse yerinden fırlayacaktı. Nasıl böyle bir şey dersin? Dedi vallahi sen büyücülük yapıyorsun. Sen hiç veli falan değil. Bu yanına gelen de şeytandır, melek değil. Şeyh Hamid diyor ki sanki başımdan kaynar sular döküldü. Nasıl böyle bir şey dersin? Diyor ki çok basit. Araştır bak bütün Muvatta İmam Malik. Bak böyle cetvel var mı? Yok. Ne yapacak? Ne edecek? Diyor ki sen bu yanına gelen meleği çağırabilir misin? Evet çağırabilirim diyor. Diyor ki çağır. Çağırıyor. Gerçekten parmağını büküyor, isimleri söylüyor. Yanında bu şey beliriyor böyle gölge gibi diyor. Bazen bu şekilde görünüyordu. Gölge içinde gölge, o kadar karamsar bir şey. Diyor ki yanımda belirdi. Sudanlı dedi ki burada mı? Sordu geldi mi? Şeyh Hamid dedi evet geldi, burada yanımda duruyor şu an. Sudanlı hemen başlamış. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum Ayetel Kürsi okumaya. Diyor ki ben bakıyorum Sahsahobi bu kadar büyük cin, eli altında 286 cini olan, böyle uçup kaçan, şu işleri yapan, bugüne kadar benim işte şu hizmetlerimi yapan. Diyor ki uçtu, uçtu, çok uzaklara uçtu. Ayetel Kürsi'ye Sudanlı adam bitirdi, ben bu şok içindeyim. Dedi ki ne oldu Şeyh Hamid, nerede şu an? Dedi aa orada. Diyor ki çağır yanına gelsin. Diyor ben parmağımı büktüm yine o isimleri söyledim ki gelsin. Diyor ki ta uzaktan görüyorum bana işaret ediyor. O Sudanlıyı sadece işaret ediyor. Hiçbir şey duymuyorum. Sudanlı sordu dedi ne yapıyorsun? Dedi ona o cine sesleniyorum yanıma gelsin. Orada durmuş. Tabii cin demiyor melek diyor hala. Orada durmuş. Diyor ki biliyor musun neden gelmiyor? Çünkü ben Ayetel Kürsi okudum. Neden orada duruyor peki? Sesim oradan duyulmuyor, orada durabiliyor. Sesimin duyulduğu mesafeye yaklaşamıyor bile. Burada emin ol ki bu cindir. Bu şey değil, melek değil. Şeyh Hamid diyor bir anda böyle ben boşluğa düştüm. Ne yapacağım, ne edeceğim, ne diyeyim şimdi, ne olacak? Adam diyor ki küçücük bir kitap verdi bana. Hisnul Muslim. Bende de var aslında, keşke hazırlasaydım size gösterseydim. Hisnul Muslim, Şeyh Said bin Misfar el-Kahtani rahimahullah, değerli bir insandı. Çok Allah'ın rahmetine kavuştu. Vefat etti.
Bu adamın yazmış olduğu, yani içinde sabah akşam zikirleri, her zaman benim tavsiye ettiğim insanlara sabah akşam zikirleri, elbise giyerken ne söylenir, işte elbiseni çıkarırken ne dersin, eve girdiğinde ne dersin, evden çıktığında ne dersin, peygamberden hadisler, bunları toplamış. Hisnul Muslim, Müslümanın kalesi diye çevirmişler sanırım Türkçe'ye. İnternette de mevcut PDF olarak arayabilir, indirebilirsiniz veya satın da alabilirsiniz. Şuncacık bir şey. Hatta bir yerlerden kitap alıyorsanız genelde kitapçılar bunu hediye veriyorlar. Bu kitabı diyor bana verdi. Bana dedi ben ne yapayım Sudanlı'ya dedim. Ben boşluğa düştüm yani. Bütün bildiklerim benim artık çöp oldu. Çünkü emin oldum bu Sudanlı bana ispatladığı peygamberin sünnetinde böyle bir şey yok. Kur'an-ı Kerim'de de böyle cetveller bir şeyler yok. Benim yaptığım her şey, bildiğim her şey demek ki çarçöp. Ne yapayım dedim ben bu adama. Bu adam bana dedi ki senin tövbe etmen lazım. Ben sana kitaplar göndereceğim Sudan'a gittiğimde, Sudan'a döndüğümde. Çünkü şu an Etiyopya'ya gidiyor. Sana şimdi bunu vereyim. Sen burada olanları oku ve uygula. Diyor ki ben başladım akşam zikirlerini okumaya, başladım zikirleri okumaya. Bunu çağırıyorum, çağırıyorum gelmiyor. Çağırıyorum, çağırıyorum gel. Kayboldu. Tamamen kayboldu. Diyor o an anladım gerçekten bu adam haklıymış. Ben bunca senedir işte kafama dank etti mesela, işte birine zarar vereceğim. Gönderiyorum oraya, diyor ki adamın yanında melekler var, ben bir şey yapamam. Hemen böyle havadisler beynimde canlandı. Ben gerçekten o an anladım ki ben büyücüymüşüm. Ne kutubu, ne zikri, ne virdi, ne bilmem nesi. Hepsi cincilikmiş. Ve başladım ben bu kitabı okumaya. Bu kitabı okuyorum sürekli, bu zikirleri yapıyorum vesaire. Ve hemen bildiğim kadarıyla yapmış olduğum işleri terse çevirme. Yani mesela birine büyü yapmış, bir şey bir yere gömmüş, gidip onları hemen iptal ediyor kendisi. Hatta diyor ki bir arkadaşım bana geldi dedi, benim kızım çok kötü, tövbe ettikten sonra. Benim kızım çok kötü bir durumda, bana yardımcı ol. Kızımı yeni nişanladı, yani istediler tabiri caizse. Kendisi razı oldu, kabul etti. Daha sonra bilmiyorum kızımın başına ne geldi, evden böyle başı açık bir şekilde fırladı. Başka bir adamın yatak odasına kadar gitti. Kendini adamın evine attı. Nasıl bir şey, kimdi, senin kızın ismi neydi falan neydi diyor. Kızın ismini zikredince ben hatırladım. Dün benim yanıma gelmiş bir adam vardı. Ben bu kızı istiyorum, bana bu kızı ayarla getir falan filan. Ben bu muskayı yapmıştım bu adam. Ben büyü yapmıştım. Bu benim büyümdür. Ben dedim tamam tamam sen evine dön, ben bu işi halledeceğim. Kendi yaptığım büyü, ilk büyü bunu bozdum diyor. Kız normale döndü. Musallattan falan kurtuldu. Ondan sonra yapabildiğim kadar bu tarz şeyleri geriye, yani terse çevir, yani iptal ettim diyelim. Ve hemen tası tarağı toplayıp orayı terk ettim.
Tabii orayı terk ediyor. Daha sonra gidiyor şer'i ilimler öğreniyor. Ciddi okumalar yapıyor. Sudanlı adam kendisine kitaplar gönderiyor. Fakat ne oluyor? Artık o beldeye giremiyor. Yani malum yaptığı onca zulüm, çünkü insanlar artık bunun ifşa olduğunu, bunun ya böyle bir şey olmadığını, bunun yaptıklarının büyü olduğunu, mesela her büyü sahibi gelse sen benim kızıma şunu yaptın, sen benim oğluma şunu yaptın, sen benim eşime şunu yaptın. Bir de onca biliyorsunuz yolda bu serüven içerisinde onca işte kadınlarla tek başına kalmalar, hayasızlıklar vesaireler. Çünkü bu insanlar maalesef geneli böyle. Bütün bunlar ortaya çıkınca bu adamı öldürürler. Bu yüzden artık o beldeye giremiyor, gitmiyor daha doğrusu. Ve tam tersi hayatını bu yolu ifşa etmeye, böyle tarikat adı altında, kutupluk adı altında milleti böyle seviye seviye atlatan, işte şunun muskası, şunun cetveli, şunun ismi şerifinin bilmem nesinin, dınının, tıtısının bilmem nesi tamamen cinciliktir. Bunu ifşa etmeye çalışıyor ve belde belde geziyor, seminerler yapıyor, dersler veriyor vesaire. Başından geçmiş ilginç havadislerden bir tanesi de diyor tövbe ettikten sonra Sudan'a geçmiş. Tövbe ettikten sonra diyor birileri bana geliyorlardı, işte bize rukiye yap, bize Kur'an oku. Diyor ki ben de başladım Kur'an okumaya. Cin konuşmaya başladı. Ve dedi ki Şeyh Hamid, ben seni tanıyorum zaten. Sen bana yardımcı ol, ben Müslüman olayım. O da demiş ki gerçekten Müslüman mı olacaksın? Evet. Haydi tekrarla. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah demiş. Ben Müslüman oldum. Şeyh Hamid, ben sana çok teşekkür ediyorum. Sen beni ateşten kurtardın. Yani Müslüman oldum diye. Bu yüzden ben karar verdim, ben sana yardımcı olacağım. Şeyh Hamid demiş ki nasıl yardımcı olacaksın? Demiş ki hiç korkma, ben senden hiçbir şey karşılık istemiyorum. Şeyh Hamid hani onları tanıyor, biliyor ya. Bir şey karşılıksız yapmazlar. Mutlaka karşılığında bir şey isterler kendi geçmişinden. 17 seneden bahsediyoruz. Kendi geçmişinden bildiği için. Yo, ben senden hiç karşılık istemiyorum. Sen her böyle beni oku, işte ne bileyim bana rukiye yap gelen olduğunda sen beni çağır, bana seslen. Ben gelir hemen sana bunda şöyle şöyle bir şey var, şu şu ayetleri oku geçer diye ben sana yazılı bir kağıt şu çekmecende bulacaksın. Diyor ki hemen yap şimdi şu kız, kadın mı kız mı artık kimse hatırlamıyorum şu an. O okuduğu hasta. Şu an yap, diyor ki aç. Gerçekten diyor çekmeceyi açtım. İçinde gayet yazılı bir kağıt. Şu kadında şöyle bir cin var. Bakara suresinin şu şu numaralı ayetini ve Saffat suresinin şu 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 numaralı ayetlerini okuduğunda o cin tamamen çıkacak.
Ve diyor ki okudum gerçekten yani kadın kendine geldi vesaire vesaire. Ve diyor ki ben kendisine dedim ben senden hiçbir yardım istemiyorum, teşekkür ediyorum. Sen artık burada kalma. Sen falanca yerde mescit var böyle terk edilmiş, git orada ibadetini yap ta ki ölene kadar. Yok ama yardım edeyim. Yok diyor ki ben istemiyorum yardım. Allah'ın kitabı yeter. Ben kendi işimi kendim çözerim. Sen yardımına ihtiyacım yok. Kardeşim, Müslüman olduğu için. Kardeşim hiçbir ihtiyacım yok. Güle güle. Diyor ki bunu ısrar edince bir iki defa ve benim cevap vermediğimi görünce diyor ki hemen sesi değişti. Seni köpek seni dedi ve kayboldu gitti. Yani düşünün, şeytan hala vazgeçmemiş, onun ayağını kaydırmaya çalışıyor. Ve bu şekilde devam ediyor. Kendisine soru soruluyor. Diyor ki hiçbir eziyet, eza, onlardan bir tehdit vesaire görmedin mi? Diyor ki ben zikirleri, o küçücük kitabı aldığımdan beri hiçbir defa bunu kaçırmadım. Hep zamanında yaparım ki Allah'ın koruması altında olayım. Çünkü adam bizler gibi böyle sünneti okuyarak değil, yaşayarak biliyor bu ayetlerin, bu zikirlerin yapıldığı takdirde nasıl bir koruma sağlandığını. Bu yüzden diyor hiç kaçırmıyorum. Sadece bir defa ikindi vaktiydi, bir yolda gidiyorduk ve ben namazımı daha kılmamıştım. İkindi namazını kılmamıştım, yolcuyuz diye. Orada yolda yürürken böyle ağaç dalları var sarkmış. Arabanın camı da açık çünkü hava sıcak. Diyor ki ağaç böyle bir yüzüme çarptı. Ben onda ayıktım, hemen hatırladım yani bu normal bir çarpma değil. Neredeyse gözümü çıkaracaktı. Ben orada anladım bunlar hemen böyle nişancı gibi bekliyorlar. Başladım okumaya ve hemen arabayı durdurup durmasını isteyip namazımı kıldım. Bu yüzden sürekli zikirlerle, ibadetle, namazı vaktinde kılarak Peygamberin aleyhissalatü vesselam belirtmiş olduğu aynı lafızları ne fazla ne eksik hiçbir şekilde dokunmadan olduğu gibi yaparak sünnet üzere yaşıyorum ve bunlar bana yaklaşmıyorlar. Rüyalarda vesairelerde rahatsız ediyorlar evet ama ben kendimi sürekli koruma altına alıyorum. Yani sürekli okuyorum. Sabah akşam zikirleri, namazlar, abdestli gezme, namazlardan sonraki ayetel kürsi ve ezkar vesaire. Bunları yaparak kendimi daima koruyup kolluyorum. Bu sayede bana herhangi bir zarar veremiyorlar. Ve diyor ki ben yani artık o kadar onca şey yaşamış. Tabii bu arada Şeyh Hamid Şazuli tarikatından ilk kutupluğu derecesine gitmişti. Daha sonra başka tarikatlarda da yine aynı sıfırdan başlayarak kulübeye girerek başka başka tarikatlardan da tabiri caizse el almıştı. Yani bunu o kadar denemiş ki o kadar cinle, Şahmaroş diye başka bir cinle yani yine yolculuğa çıkıyorlar böyle Sahsahobi gibi.
Başka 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 yollarda denemişti ve bu tarikatların bu tarz yönlerini ifşa ediyor artık, hayatını buna adamış. Ve çok fazla da insanın tövbesine, bu yolda gidenlerin tövbesine, çok fazla musallata bulaşmış, ne bileyim hayatı alt üst olmuş, büyülerle cebelleşen insanların hayatına güzel dokunuşlar yapan değerli bir insan ve Allah onu muvaffak etsin. Umarım sizlere faydalı bir seri olmuştur. Bu seri hafif, korkusuz bir seriydi. Önümüzdeki bölümlerde Şeyh Davud, bu sefer Yemen'e gideceğiz. Yemenli bir başka bir tövbe etmiş büyücü var. Fakat orada değişik şeyler göreceğinizden emin olabilirsiniz. Onun hikayesi çok daha farklı. Fakat yine böyle işte büyücülük alanına atanmış, daha sonra tövbe etmiş çok ilginç bir şekilde. Onun hikayesini ele alacağız. Oradan da dersler çıkarmaya başlayacağız. Allah hepimizi bu cinlerin şerrinden, büyücülerin şerrinden, bu cincilikle dini görünüp dini milletten bozan, din adına milletin hayatını alt üst eden kimselerin şerrinden korusun. O bize yeterdir. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Allah bize yeterdir. Her şeyin üstesinden, üstünde bir Allah vardır ve Allah takdir etmediği hiçbir şey olmaz. Bu yüzden biz sadece Allah'a sığınırız. Ondan yardım isteriz. Onun bizi korumasını isteriz. Ne bir muskadan, ne bir boncuktan, ne bir üfürükçüden bir medet umduğumuz, bir şey beklediğimiz yoktur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.